Bir oyunda çok iyi olup e-spor arenasında mücadele etmeniz mümkün. Ama racing simülatörlerinde iyiyseniz rally pistinde de iyi olabilirsiniz. Oyun Modu'nun bu bölümü tam olarak bunu konu alıyor. Oyun Modu'na hoş geldiniz.
İsmim Alp Atak, 37 yaşındayım. Mimarım.
Merhaba, ben Berkay Erdoğan, 27 yaşındayım, bilgisayar mühendisiyim. Aynı zamanda da şu anda bulunmuş olduğumuz e-spor merkezinin kurucu ortağıyım.
Rally'ye 3 sene önce başladım ama e-spora tahminimce pandemi başı diyebiliriz. Çünkü pandemi sürecinde bir kapanma sürecinde evde ne oynayabilirim'e geçti. Çünkü bilgisayar fazla oynuyordum. Simülasyona da birazcık böyle ilgim vardı. Etrafta izliyordum. Ne yapayım? Sistem kurayım diye başladım. Profesyonel bir sistem kurdum. Bu profesyonel sistemle birlikte akşamları oynayacağımı düşünürken 4 saat, 5 saat üstünden kalkmamaya başladım. Arkadaş çevrem değişti. Bu sefer işte e-spor yapıyoruz, neden gerçeğini yapmayalım diye düşünürken gittiğim arabamla modifiye yaptığım garajın sahibi biz gel bunu bir gerçek profesyonel yarışa aktaralım derken kendimi gerçek yarışta buldum. Şu anda profesyonel olarak 3 senedir yarışıyorum.
Yaklaşık olarak 2 senedir aktif rally ile uğraşıyorum, rally'de yarışıyorum. 7-8 senedir de motor sporlarının içerisindeyim. Geçen sezon 2024'ün TOSFED Rally Kupası şampiyonuyum. Konumuz da e-spor ve simülatör. Gerçekten bunun gerçeğe bir faydası var. Ben de motor sporlarına buradan başladım diyebilirim.
Hani evde yarışıyoruz ama stresimiz daha az. Çünkü orada bir restart tuşu var. Yarışta öyle bir şey yok. Herhangi bir kaza durumunda baştan başlayayım, ben çıkayım, ESC'ye basıp tekrar geri geleyim diye olmuyor. Bu da tabii büyük bir stres yapıyor. Bunları öğrenmiş oldum. Bir sene sonra pilotluğa geçtim.
Pandeminin bana kattığı en güzel şey o zaten. Kendimle baş başa kaldım. Ya benim böyle bir hobim varmış. Ben bunu pandemide keşfettim yani. Ki e-sporun da gelişmesi bence pandemiyle oldu. Dışarıda herhangi bir aktivite yok. Evde nasıl kendimi değiştirebilirim? Bu da bana farklı bir hobi kattı. Yani pandeminin bana kattığı şey en büyük bu simülasyon oldu.
Herkesin bildiği üzere bir İstanbul Park diye bir Formula 1 Grand Prix pistimiz var. Ama benim buraya çıkma şansım çok olmamıştı. Yaklaşık olarak bu sezona başladığımdan, daha doğrusu motor sporlarına başladığımdan itibaren 2022 senesine kadar hiç oraya çıkma fırsatı bulamadım. Ama hep antrenmanlarımı simülatörde yapıyordum ve yani bir gün çıkarsam hani burada gerçek iyi bir süreler yapabilirim diye. İlk defa çıktığımda orada günün birincisi olmuştum sürede ve herkes de çok şaşırmıştı. Yani ilk defa çıktığım bir pistte nasıl bu kadar hani rahat bir şekilde süre yapabiliyorsun diye. O da tamamen aslında simülatörün gerçeğe uyarlanmasıyla oldu. Tamamen orada bildiğim tüm virajları, nerede doğru fren yapmam gerektiği, nerede daha doğru gazla çıkmam gerektiği gibisinden bir sürü faktör vardı. Onları da uyguladığımda dediğim gibi gün birinciliğini elde etmiş olduk. Saniyelerle yarışıyoruz. Hatta saliseler diyeyim. Benim 0.2 saniye ile yani 200 saliselik gibi bir değerle yarış kaybetmişliğim var. O yüzden <laughs> motor sporları saniyelerin, zamanın çok önemli olduğu bir spor dalı. Bu yüzden simülatörün yine <laughs> e-sporun bu konuya çok büyük etkisi var diyebilirim.
Gerçekten profesyonel bir yarış pilotunun eğitim yapabileceği düzeyde. Bunu siz vakit ayıracaksınız. Atıyorum haftada bir veya iki defa bunu işte ben evde nasıl düzenli oynuyorsam bir iki defa gelip ha ben bu işi seviyorum, yapabilirim dedikten sonra kendinize bir ekipman yaparsınız. Çünkü bu bir saat oynanacak, ben buna alışırım diyecek pozisyon da değil. Yani akşam sizin bunu 3-4 saat vakit ayırmanız gerekiyor. Burada deneyerek baktınız seviyorsunuz. Zaten bunun online yarış şeyleri de var. Siz yarışa girerek oradaki stresi de yönetebiliyorsanız yani çünkü ne oluyor? Kaza alıyor, sinirleniyorsunuz, oyunu kapatıyorsunuz. Benim çok başıma geldi. Ben ekranı yumrukladığım da oldu. Yani burada acaba onu yapabiliyorum mu gelecek? Çünkü yarışta stresleneceksiniz. Sizi rakibiniz geçecek. Ya atıyorum mobbing uygulayacak belki, şu senin şuyun kötüleyecek, seni demoralize edecek. Ya bunlar oluyor ya çünkü yarışlarda oluyor yani. Çünkü sonuçta rakibini geçebilmen için karşı tarafın demoralize olması lazım ya da hata yapması lazım. Yani burada onu yapabiliyor musunuz? İlk başta sevmeye başlayacaksınız. E-spordan yarışı öyle geçeceksiniz.
Türkiye'de şu anda en çok bilinen kişi Cem Bölükbaşı. O da simülatörün büyük bir desteğiyle tamamen Formula 2'ye kadar çıktı. Bildiğimiz Formula 1 serisinin bir tık altı olan Formula 2 serisi gerçekten orada yarışmak da çok zor diyebilirim. Cem de tamamen aslında bu F1 eSports dediğimiz turnuvanın e-spor turnuvasında başarı sağlayarak kendini göstermiş oldu. Sonrasında gerçek yarışlara çıktı ve kendini Formula 2'ye kadar yükseltti. Yani bunun da bence yine en büyük nedenlerinden biri hem antrenman konusunda ve birazcık da aslında PR konusu da burada önemli. Her ikisinde de simülatör çok büyük bir etken oldu onun için. Çok fazla isim var aslında. Ayhan Can Güven tüm antrenmanlarını yine simülatör üzerinden yapıyor. Bir keresinde konuştuğumuzda takımının kendisine belirli simülatör antrenmanlarını yazdığını ve bunu yapmak zorunda olduğunu söylemişti. Yine aynı şekilde Formula pilotları da o pistlere gitmeden yine benim de biraz önce söylediğim gibi mesela İstanbul Park'a hiç gelmemiş, yarışa çıkmamış Formula 1 pilotları vardı 2021'deki yarışlarda. Ondan öncesinde tamamen simülatörde bunları çalışıyorlar. Buraya gelen yetenekli arkadaşlarımızla aslında biz hep iletişim halindeyiz. Hatta bununla alakalı da Apex Racing e-Sport takımımız var. Hatta geçen sene İspanya'da FIA Motor Sporları Olimpiyatları adında bir yarışma düzenlendi. Her iki senede bir düzenleniyor ve e-spor'da bunun kategorisi ve Apex Racing e-Spor takımında olan bir arkadaşımız Kaan Bekiroğlu buraya giderek aynı zamanda Ulaş Özyıldırım da var. O da ayrı bir takımda yarışıyor ama bizi Türkiye olarak temsil ettiler. Aslında bu da e-sporun ne kadar ciddi bir yere geldiğinin göstergesi.
Şimdi gerçek iki ralli pilotuyla beraber Assetto Corsa'da bir simülatör tecrübesi yaşayacağız. Üstelik Körfez pistindeyiz. TOSFED'in Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun pisti. Biraz pisti anlatır mısınız bana?
Türkiye Pist Şampiyonası'nın, go-kart yarışlarının, drift yarışlarının ve rally organizasyonlarının olduğu bir pist.
Hı hı.
Geçen sene de burada yarış oldu, yarıştık. Bakalım Ömer arkadaşımız neler yapacak.
Şimdi sıfırdan başlayacağız. Bakalım time trial dediğimiz zamana karşı bir tur atmaya çalışacağız. Berkay da pisti çok iyi bildiği için bana yardımcı olacak. Nerede hızlanmam, nerede yavaşlamam gerektiğini söyleyecek. O zaman kalkıyorum.
Tabii ki. Şimdi pitten çıkıyoruz.
Hı hı.
Normal şartları da anlatayım. Gerçekte buradaki pit çizgisini normalde ihlal etmiyoruz. Bu beyaz çizginin dışına
Evet.
Ben ihlal ettim galiba.
çıkmıyoruz ama şu an için sorun yok. <laughs> Burada düzlükten aslında hızlı geliyoruz.
<laughs>
Solda kalıp hemen sağdaki köprüleri keseceğiz. Yani onların üzerinden yakın şekilde geçeceğiz. Sonrasında araba otomatik olarak zaten dışarıya atıyor bizi.
Hemen bir sol sağ şikanımız var. Burayı mümkün olduğunca böyle bir düz şekilde sanki bir cetvel koymuş gibi geçmemiz gerekiyor. Yine araba otomatik olarak zaten sola yaklaşıyor ve aslında pistin en teknik virajı burası. Burada keskin bir sağ viraj dönüyoruz. Ufak çıkmalar olabilir.
Benim dönemediğim bir viraj. <laughs>
Gerçekten çok teknik bir viraj. Sonrasında uzun bir düzlüğümüz var. Buraya ne kadar iyi çıkarsak o kadar zaman kazanıyoruz. Sola yaklaşıyoruz. Yine bir şikanla karşılaşacağız. Orada da mümkün olduğunca düz geçmemiz gerekiyor.
Mesela şöyle geçebiliyor muyuz?
Biraz daha yavaşlamamız gerekebilir.
<laughs>
Çimleri geçebiliriz.
Evet, birazcık.
Simülatörün dezavantajlarından bir tanesi hız algısı biraz düşük olduğundan dolayı anlayamıyoruz ama aslında orada biraz hızlıydık.
Evet.
Burada da yine bir şikan ve sağa doğru hızlı açılan bir düzlüğe çıkıyoruz. Burada da aslında çıkış hızımız çok önemli. Mümkün olduğunca hızlı ve arabayı dışa açacak şekilde devam edeceğiz. Şu an tam bir turumuz tamamlandı. Küçük bir pist. Yine aynı şekilde sola yaklaşıp şikana doğru ve düz bir açıyla girmemiz gerekiyor.
Hı hı. Şuradan. Evet, ben bir dakikaya yakın bir sürede tamamladım turumu. Bakalım Berkay bu pistte neler yapacak.
Tur süremize başlıyoruz. Start düzlüğündeyiz.
Burada bir şikanımız var.
Hı.
Sert bir şikan. Burada doğal olarak araba sola açıyor. Şimdi burayı cetvel gibi düz geçiyoruz. Araba yine sola doğru açacak.
Hı hı.
Sert bir virajımız var burada. Arkası düzlük var.
Hı hı. Benim o zaman belki de yaptığım en büyük yanlışlardan bir tanesi sürekli gözümle vitesi, hızımı kontrol ederek bir yerlere girmeye çalıştım.
Evet. Tabii ki işte aslında normalde başlangıçta ama normalde pilot viraj çıkışına bakar her zaman gözüyle.
Ama başlangıçta normal.
Virajın içine bakmaz aslında.
Hı hı.
Virajın içini kontrol eder. Viraj çıkışındadır gözü.
Benim en dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi hem direksiyon hakimiyeti çok zordu hem de fren hissiyatı çok sertti.
Sinyal.
Azıcık basıyordum ama ah,
Şu an 44.632 bir süre var. El soğuk olmasına rağmen çok güzel bir süre.
Evet.
el soğuk olmasına rağmen benim en iyi
Evet.
Evet.
yaptığım turdan yaklaşık 16 saniye çok daha büyük bir fark.
O da çok normal ya. <laughs> İlk defa oynayınca ben de öyle atıyordum. <laughs> Kesinlikle normal.
Alışınca farklı.
Alışmak önemli burada. Antrenman özellikle.
Evet, yani elin soğukken direksiyonun başına geçip attığın süre yaklaşık 16 saniye daha fazlaydı.
<laughs>
İşte antrenmanları gerçekleştirdiğiniz Körfez pistinde bir turda sen atacaksın Alp.
Evet.
Pistle rally'yi düşündüğünüzde peki ne gibi farklılıklar var temelde? Çünkü co-pilot asıl önemli.
Co-pilot. En büyük bize yol direktifini veren arkadaş yanımızda oturuyor.
Hı hı.
Burada öyle bir şey yok tabii ki. Burada tamamen sizsiniz. Konsantrasyonu siz yapıyorsunuz. Hani burada artık pistte siz, otomobil üçünüz bağdaşmak zorundasınız. Orada en azından size yolun notunu verecek bir ekip arkadaşınız var.
Hı hı. Yalnız değilsin hiçbir zaman yani.
Tabii ki. Yeri geliyor mekanikerde siz oluyorsunuz rallide.
Hı. Ve zaman zaman rally'de bazen görüşünüz neredeyse sıfıra iniyor değil mi?
Tabii ki yani sisli havalarda çok farklı bir görüş havası olabiliyor. Yani yağmurlu havalarda da bazen buhar oluyor arabanın içi.
Hı hı.
Şimdi gerçek bir tur süresi başlıyor.
O noktalarda aslında eliniz, kolunuz, gözünüz, kulağınız co-pilotunuz oluyor değil mi?
Tabii, evet, tamamen co-pilot.
Kesinlikle.
O yüzden aslında co-pilotla olan iletişim belki de sürüş kabiliyetiniz kadar önemli.
Çok önemli. Çok önemli.
Kesinlikle.
Yani abi kardeş gibi oluyorsunuz, bazen karı koca gibi oluyorsunuz. Yani o kadar yakın olmak zorundasınız. Çünkü stresten birbirinize farklı şekilde telaffuzlar olabiliyor.
<laughs> Yani o sürüş deneyimini beraber yaşarken aslında iyi bir dönüşte ya da bir hatada birbirini teselli eden de birbirini sevindiren de.
Tabii ki yani sonuçta çok ciddi bir kazada Allah korusun ciddi sonuçları olan bir şey.
Hı hı.
İki kişinin birbirine aslında güveni de önemli burada.
Şimdi sen de hızlı turunu tamamlamak üzeresin.
Evet. Şu an 45.798 olarak tamamlamış olduk.
Çok yakın süreler.
Çok yakın süreler. Gerçekte de zaten rekor 45 saniye demiştin sanırım o pistte yapılan.
Evet.
Peki bakalım Körfez pistinde Alp nasıl bir performans sergileyecek?
Şimdi başlıyoruz.
Hadi bakalım. Yarışacağınız pistlerin hepsini gidip yerinde antrenman yapabilme imkanınız olmayabilir.
Tabii ki.
Ama hepsinin simülasyonunu co-pilotunda pratik edebiliyorsun.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Yani sonuçta burada önemli olan simülasyonun gerçek yarışa nasıl adapte edebilmesi pilotu. Benim çalıştığım co-pilotla birlikte simülasyonda da antrenman yapıyoruz. Yani orada da bir yol notu çıkartıyoruz. Aynı pisti açıp orada da işte direktifler veriyoruz. Sol 3 kısa, sağ 3 sert. Bunları 30 mesafeleri söylüyoruz. Dibi kes, kesme.
İşte bunun en büyük avantajlarından bir tanesi diğer spor alanlarını düşündüğümüzde hiçbirinin elektronik sporlarda tam böyle net bir karşılığı yok.
Ha, kesinlikle yani FIFA oynayıp atıyorum profesyonel bir futbolcu olmaya çalışmanız çok zor. Hani mutlaka vardır.
Evet.
Mutlaka hani kendini FIFA'da geliştiren, çünkü sonuçta o da bir simülasyon. Geniş açıyla bakıyorsunuz. Pas yönünü işte atıyorum orta, koşu, onları da görüp yapabiliyorsunuz. Yani profesyonel bir futbolcu da yapabiliyordur.
Tabii tabii.
Ama rally'de hani birebir şekilde simülasyona hazırlanıp hemen direksiyona oturma şansınız çok daha fazla.
Hı hı.
Hani bu spor da gelişiyor Türkiye'de. Çok kişi de zaten dünyada simülasyondan şeye geçiş sağlıyor, gerçek yarışa. Bu da bizi mutlu ediyor aslında. Hani simülasyonun ne kadar değerli bir şey olduğunu görüyoruz yani.